Bir tane daha buldum Mert ben aşağıda. Anahtarı da buldum.
Tamam.
Aldım. Geliyorum. Ee,
Gerek kalmadı ikinci o zaman. Tamam.
Direkt oraya gidiyorum o zaman.
yani orayı işaretlemiş, oraya girmiş zaten.
Tamam, bu eve gidiyoruz.
Limandan çıkıyorum diyecektim de boş ver. Bot çok orada.
Ya en kötü kapıları zorlaya zorlaya anlarız. Birinde aynı anahtarın adı yazıyordur sonuçta.
İçeride zaten kasa sesi de geliyor.
Aç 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 aç.
Rafta las almasın laptopu diye bir şey vardı.
Bu Sekure beş ne işe yarıyor?
Hmm, bu galiba al al.
Bu galiba. Ben yedek bir şey almamışım, silah falan. Benim, benim şu an tek derdim laptopu çıkarmak. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, las almasın laptopu, teşekkürler.
<laughs>